Efendim Number One Star programında bugünkü konuğumuz Nahide Babaşlı. Payidar isimli yeni bir şarkı yaptı Nahide Babaşlı ve gerçekten de saatler içerisinde çok sevildi, çok dinlendi. Romantik ve oldukça da duygusal bir şarkı.
İlk kez de bir şarkımı çok güzel dediğini duydum.
Bundan öncekilere dememiştim, hatırlıyorum.
Demedim, yok demedim.
Senin mi şarkı?
Sevinsem üzülsem şu an bilemedim. Ben yazdım.
Şarkı senin mi?
Sözleri benim, bestesi aranjörümün, düzenlemesi de aynı şekilde. Şarkıyla ilgili bir şey soruyor musun? Şu an konuşayım mı yoksa ben?
Tabii tabii, şarkıyla ilgili yani mesela bu Payidar ismi nereden geldi?
Ha, tamam. O da komik. <laughs> Şimdi Niyazi biliyorsun zaten.
Hangi Niyazi?
Niyazi şurada oturuyor ya. Niyazi arkadaşım.
Ha, bizim Niyazi. Ha tamam.
Bizim Niyazi. Niyazi'ye bir gün dedim ki bana dedim bir söz söyle, ben gidip şarkı yazacağım. Onun etrafında döneceğim işte şey olsun dedim.
Hı hı.
Ana kelime olsun dedim. O da payidar dedi. Payidar da Farsça bir kelime ve anlamı da ömür boyu kalıcı, hani kalpte kalan, sonsuza kadar kalan demek. Ben de gittim böyle etrafında dolandım, düşündüm biraz. Şöyle bir şarkı yazdım işte, Payidar şarkısı. Şarkının çıkış hikayesi oradan geliyor.
Enteresan.
Sonra güzel bir demo yaptık ona. Baktık ha çok güzel oluyor. Sonra aranje yaptık. Sonra dedik abi çok güzel oldu, gidelim buna bir şeyler çekelim. <laughs> Böyle çektik.
Gidek çekek yap.
Sonra dedik ya Kadir Çetin'e atalım bakalım belki beğenirse çalar radyosunda diye.
Şimdi konuştuk.
Evet.
Klibini yaptınız mı?
Ya aslında klip değil de şöyle bir güzel bir video gibi bir şey çektik ona. Şimdi birazdan çıkacak zaten YouTube'da.
Hı.
Oradan izleyicilerimiz de izlerler.
Hı hı.
Son zamanlarda aslında herkes gibi bende de bir şey var yani.
Şey,
O kliplerde kışın zaten soğuk oluyor ya, çok soğuk oluyor. Ben her kışın klip çektikten sonra şey diyorum, artık kışta klip çekmeyeceğiz <laughs> diyorum.
soğuk yerlerde çekiliyor.
Çünkü hayatımda bu kadar üşüdüğümü gerçekten hatırlamıyorum ya. O kadar soğuktu ki bir de biz giderken kar yağıyordu. Şile'de bir de çektik. Çok soğuktu ya, bayağı soğuktu.
Buradan yönetmenlere seslenelim. Lütfen şarkıcıları soğuk yerlerde, soğuk mekanlarda klip çekmeye götürmeyin.
Evet. Evet.
Kardeşim paraya kıyın, tamam mı? Stüdyolarda yani kapalı ama ısıtmalı.
Yalnız o parayı yönetmen değil de <laughs> sanatçının kıyması lazım.
Ha, orada da sana kıyacaklar.
Ya ben dedim ki yazın klip çekelim.
Her türlü kıyılacaksın yani.
Bak Niyazi'ye dedim ki yazın gel dedim klip çekelim. Ya yazın bana tarihi kıyafetler giydirdi ya. Ben sıcaktan yara döktüm. Ölüyordum az kalsın.
Ya.
Dedim ben ne anladım bundan? Kışın üşüyorum, yazın terliyorum. Öyle bir şey oldu. Bir daha da zaten o toplara ben dedim yok. Kışın öyle dışarıda çok uzun süre kalmalı bir klip istemiyorum. Çok soğuk çünkü çok hasta oluyorum sonra.
Yani bu Beykoz Kundura şeyinde fabrikasında çekiyorlar çoğu klipleri.
Evet.
Ben gittim oraya, bir Cem Belevi'nin bir klibinde oynadık.
Bizim de bir proje orada çekilmişti.
Ertesi gün hasta yattım yani. Yani tamam böyle şeyler yapıyorsunuz, kiralıyorsunuz filan, böyle stüdyolar yapıyorsunuz ama ısıtmasını, soğutmasını yapın. Bu arada Büyükçekmece Belediyesi, Sayın Başkan Doktor Hasan Akgün müthiş bir platolar yaptırıyor.
Hmm.
Neydi? Midwood adı. Midwood. Aslında Arnold Schwarzenegger filan da işin içindeydi. Sonra onlar çıktı galiba. Yani yabancı ortaklı bir projeydi. Büyükçekmece'de bir geniş bir arazide Hollywood gibi böyle stüdyolar yaptılar. Onlar açıldığında bu sektör daha da gelişecek. Böyle klimalı, ısıtmalı, böyle cadde, sokak, plaj, yani istediğin bütün mekanlar orada olacak Hollywood'daki gibi. Şu anda bildiğim kadarıyla bitmek üzere. Hatta bu akşam onlardan birileriyle görüşeceğim, soracağım ne durumda diye. Artık bu çile bitecek. Sokaklarda, kaldırımlarda diziler çekiliyor biliyorsun.
Hmm.
Bizim de hep buralarda çekiliyor.
Vücuda şeye takılan, kıyafetlere takılan ısıtıcılar var diye biliyorum değil mi? Soğuk havalarda ısıtan.
Ama bence bu Türkiye'nin böyle bir şeye ihtiyacı vardı yani.
Ben hiç kullanmadım. Evet.
Bulgaristan'da bile var yani. İyi kötü ne, hani beğenirsin beğenmezsin. Hatta Serdar Ortaç çekmişti orada bir klip. Dolayısıyla bizim böyle bir ihtiyacımız var. O da inşallah yakında olacak. Artık bütün klipler, şeyler, diziler orada çekilir. Şimdi Nahide Babaşlı hem güzel, hem genç, hem fakat fettan bakışlarım var şu anda, böyle bir değişik bakmaya başladım.
Abi vallahi ne soru soracağım <laughs> önce.
Arkadan ne gelecek diye bir hazırlık mı yaptın?
Önden cevabımı hazırlamaya çalışıyorum kestirip sorunu.
<laughs> Aşk olsun, ben hiç kötü bir şey söyler miyim?
Evet.
Hem de yani çok yetenekli.
Söylersin.
Şarkı yazıyor, beste yapıyor, söylüyor vesaire.
Teşekkür ederim.
Bir de çok sık üretiyorsun.
Evet.
İlham nereden geliyor? Aşktan mı geliyor ya da ayrılıktan mı geliyor?
Hmm. Yok ya. Bir şarkı yazarken <laughs> hayır, ben bazen komşunun acısını düşünerek şarkı bile yazabiliyorum yani. Aslında şarkı yazarken çoğu zaman kendi hayatımı ilham almıyorum da çoğu hikayeler beni etkiliyor yani, dinlediğim, gördüğüm bazı dizilerden ya da bazı, bilmiyorum, mesela benim hikayem de öyle gelişti benim için. Gördüğüm bir şiddet üzerinden yazmıştım o şarkıyı da.
Hı hı.
Öyle tamamen kendi hayatım mı desen yok. Ama tabii ki bazı çektiğim acılar ya da bazı beni büyüten bazı olaylar, onlar bana bazen kalemime dökülebiliyor.
Evet.
Ama genel olarak bence insan, ben böyle düşünüyorum. Bu benim için sadece geçerli. Bazı insanlar hayatlarının çok kötü dönemlerinde, çok büyük bunalımlar yaşarken bazı şeyler üretip ondan verim alabiliyorlar. Ama ben benim hayatımı değiştiren şarkıların çoğunu çok mutlu olduğum zamanlarda yazdım. Sözlerin üzgün olmasına rağmen ben yani çok hayatımın çok düzene girdiği dönemlerde yazdım o şarkıları.
Nahide gerçekten bugün çok eğlencelisin.
<laughs> Ben her zaman.
Helal olsun.
Gülünce biraz çirkinleşiyor gibi geldi.
Her zamanki hal.
<laughs> Bir daha gülmüyormuşsun falan.
Hayır canım, ne alakası var? Ama gülünce bence bir çirkinlik geliyor ya.
Evet.
Bana ağlamak çok yakışıyor.
Gülünce mi?
Gözlerim falan çok güzel oluyor.
Ha, ondan öyle şeyler paylaşıyorsun, fotoğraflar.
Nasıl? Ne yaptım ki?
Öyle bir ağlayarak fotoğraf paylaştın.
Ben hiçbir zaman öyle bir fotoğraf paylaşmam.
Şöyle paylaşıyorsun bak şöyle.
Beni en kötü günümde bile ağlayarak göremezsin.
Ya hüzünlü şöyle paylaşıyorsun.
O yok, FaceApp'ten o tipim kayıyor. <laughs>
Ondan mı? Çok kullanıyorsun.
Bazen abartıyorum ya.
Bazen de hiç FaceApp'siz fotoğraf koymuyor. Şimdi bak fotoğraf çekineceğiz, koyacak.
Niye? Çünkü uygulamayı yeni satın aldım. Şeyleri, efektleri.
Tamam.
O yüzden şu an onun tadını çıkarmamla para verdim çünkü.
Para gitti, paranı.
Ama süresi bitince salıyorum artık.
Hmm.
Sivilce mivilce ne halim <laughs> varsa öyle atıyorum fotoğraf.
Bir ara Nahide'nin işte köpeğini sahiplendirmeye çalıştık. Fakat kimi aradıysak tabii bizim çevreden bir sürü insan aradık. Nahide'yi kınadılar. Nasıl yani, nasıl bırakabilir, Azerbaycan'a götürsün filan dediler. Bu köpek sorunu sona erdi. Bırakmadım.
Şöyle, köpeğimle ilgili bir sorun zaten yoktu. Sen şimdi insanı benim üstüme kışkırtıp herkes bana düşman etmeye çalışıyorsun. Böyle bir dünya yok.
Estağfurullah.
Şimdi ben bunu öyle bir açıklama getireceğim ki.
Yok. Buyurun lütfen.
Tamam.
Evet.
İnsan gibi bir arkadaş olarak aradım. Dedim ki çevrende bana yardımcı olabilecek birisi var mı bu konuda? Çünkü hani bir yerlere giderken falan benim köpeğim şey bir köpek, hani evde yalnız kalamayan bir köpek. 12 saat bırak, 12 saat havlar evde ve apartmanda bir şikayet oluyor artık.
Hmm.
Ve geçen rahatsızlandım. Evde yalnızım. Düşün, ambulans gelecek. Beni işte hastaneye kaldırmaya, köpeği bırakacak yer yok ve evde de yalnız kalamıyor köpek. Sırf köpeği bırakacak yer olmadığı için ben ambulansla değil mesela böyle kıvrıla kıvrıla arabayla gitmek zorunda kaldım. Arabada bıraktım onu, hastanede içeriye almadılar vesaire. Böyle anlarda bana yardımcı olabilecek birisini arıyordum. Çok şükür zaten öyle bir arkadaş buldum kendime.
Hmm.
Şu an bir işim olduğu vesaire zamanlarda da ona bırakıp şey yapabiliyorum. Çok güzel bir pet otel buldum ama çok uzaktaydı. Her zaman götürüp getiremiyordum. Benim oturduğum yakada değil, karşı yakadaydı.
Hmm.
Getirip götüremiyordum. Sıkıntı yaşıyordum yani o konuda ama ona bir çözüm buldum artık yani.
Ben de düşündüm geçenlerde. Senin bu olayından sonra bende de bir köpek var Chihuahua cinsinde. Senin cinsi neydi seninkinin?
Pudul.
Budu. Bu köpek otellerinin sayısı az. Bir de şehir merkezlerinde fazla değiller.
Ya bir de benim gözüm korktu ya. Bazı evet,
Böyle luxury bir tane köpek oteli alma, şey yapmak lazım, kurmak lazım. Böyle bir yatırım ihtiyacı var bence. Yani güvenilir.
teklif mi bu? Bu bir teklif mi yoksa?
Bu bir teklif, kurun bunu bence yani. Böyle kameralarla insanlar açacaklar, 24 saat izleyecekler filan. Yani kendini evde gibi hissedecek köpek. Öyle bir konforlu bir şey olacak.
Ya aslında biz bir siteden bulmuştuk. Çok güzel bir hanımefendi bakıyordu köpeğe.
Hı hı.
Bir bahçeli bir evi vardı ve bir köpek alıyordu yani. Birkaç tane yok.
Hmm.
Bir köpeğe bakabiliyordu.
Hı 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 hı.
Ve Bıdık'ı mesela oraya götürdüğümde Bıdık benimle gelmek istemiyordu. Bıdık o kadar güzel vakit geçiriyordu ki orada. Ama şöyle yani günlük tabii günlük bıraktığın zaman günlük bir para ödüyorsun oraya.
Evet.
Çok uzun süre bıraktığın zaman da bu paralar artık küçüklükten çıkıyor, büyük paralara doğru gidiyor.
Diyorum orada büyük bir sektör var. Orada büyük bir sektör var. Programımız devam ediyor. Bizden ayrılmayın, Nahide Babaşlı konuğumuz. Efendim Nahide Babaşlı konuğumuz, programımız devam ediyor. Nahide, bir Türkiye'desin bir Azerbaycan'dasın. Mecburen gidip geliyorsun. Bu gidip gelmeler böyle seni değişik ruh hallerine sokuyor mu? Yani ne derler ona, hani bir insan bir Amerika'ya da gidip geldiğinde bir şey oluyor ya, jet lag falan oluyor. Ona benzer bir şeyler yaşıyor musun? Adaptasyon sorunu yaşıyor musun?
Sık gitmiyorum bu arada. Senede bir kere ya iki kere ailemi görmeye gidiyorum.
Hı hı.
Şöyle en çok özlediğim şey gerçekten eve gelince hazır yemek olması. Evin derli toplu <laughs> olması.
Sana yemek yapmayı çok iyi bilen bir koca lazım ya da bir erkek arkadaş lazım.
Hayır ya. Şöyle ben çok güzel yemek yaparım bu arada. Yemek yapmakta benim için hiçbir sıkıntı yok. Ama mesela annem
Bundan emin değilim.
normal yemedin çünkü <laughs> normaldir emin olmamanda ama annem Azerbaycan'dan gelmişti buraya, bir hafta kaldı.
Ama annen?
Ya böyle bir garip bir şey oluyor. Kaç yaşına gelirsen gel. O annenin kuzususun ya mesela, ne olursa olsun eve gidince o evde sıcak onun yaptığı yemeğin hiç tadını tutturamıyorsun bir türlü.
Hı hı. Hmm.
Ne yapsan çok güzel bile olsa onun gibi olmuyor ya mesela. Onu bazen çok özlüyorum.
Hmm.
Ama onun haricinde oraya gidince hemen evime dönmek istiyorum.
Ya şöyle de bir şey oluyor. Annemin mutfağı diye bir şey var yani. Annemin mutfağı. Bu annemin mutfağı hatta böyle bir marka olmuştu. Herkes böyle annemin mutfağı diye böyle lokantalar açıyordu. Dışarıda da zaten böyle anne mutfağının yani ne derler ona, sebze yemeklerinin falan olduğu bir restoran falan da yok yani. Dikkat et, bütün ünlü restoranlar hepsi ya etçi ya tavukçu.
Eyvah şimdi de restoran işine giriyoruz.
Girsek mi bu işe?
<laughs> Hayır ya. İstemiyorum ya. Ben dertsiz başıma dert açma benim.
Ya şöyle bir haber aldım. Dediler ki Nahide büyük parayı buldu dediler.
<clears throat> Doğru.
Azerbaycan'da verdiği konserler dediler parayı bul. Bir dediler annesinin teyzesinin baldızından büyük bir miras kaldı dediler.
Akrabalarla çok şeyim yok bu arada.
Hmm.
Hı.
Bir erkek arkadaşın olduğu zaman ailenden teyit alıyor musun?
Hı.
Onlara mesela söylüyor musun? Ben böyle bir erkek arkadaşım var falan diye tanıştırıyor musun?
Sürekli erkek arkadaşı değiştiren birisi değilim. Ama tabii ki hayatımda şimdi sevdiğim biri var ve tanıştırdım tabii ailemle.
Gitti mi Azerbaycan'a da?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Azerbaycan gördü bir de yani. Bak ne şanslı.
Ya başka soru sor.
Hiç.
<laughs> Beni sıkıştırıp durma şurada.
Ah, sıkıştırmıyorum da. Mesela gittiğinde o da şey dedi mi ya, Azerbaycan güzel burada yaşamak lazım dedi mi yoksa ha,
Hayır.
Demedim.
Bizim burada yaşayan bir arkadaşımız değil mi? Ondan dolayı yani şey yaptım, sordum. Hayır niye ben bir Azerbaycan'a davet edildim de oraya giderken ne götüreyim falan diye düşünüyorum yani.
Azerbaycan'a mı?
Hmm.
Baklava götür. Fıstıklı, bol fıstıklı olsun. Paradan kaçma.
Herhalde canım, yapmayız yani.
<laughs> Yaparsın.
Hatta buradan bir Diyarbakır'a uçarım, oradan alırım.
Şurada önümüze bir çikolata koydu, görmeniz lazım.
Evet, çok güzel.
Yanda marketten almış. Zehirlenmemek için dua ediyoruz Allah'a.
Evet. Bakın arkadaşlar, üç harfli marketlerinden birini aldım. Neden? Çünkü çok lezzetli gözüküyordu. Ne?
Üç harfli tövbe estağfurullah ya.
Gözükmüyor mu? Bak. Bakın ne kadar güzel. Nahide'yi bak nasıl ağırlarsan ağırla, Nahide'yi beğendiremezsin.
Evet.
Allah onun hayat arkadaşına yardım etsin yani. Yardımcısı olsun. Nahideciğim şimdi şaka bir yana programımız devam ediyor. Senden yine bir şarkı dinleyelim mi?
Dinleyelim. Yine benim sevmediğin şarkılardan birini aç.
Yok, biraz önce Söz Verdim dinlemiştik. O da senin hit şarkılarından birisiydi.
Hmm. Evet.
Sen ne istiyorsan onu çalalım.
Ben ne istiyorum, ne istediğimi bilmiyorum.
Enteresan bir Darbuka diye bir şarkı yapmıştın. Onu çalalım mı? Senin tarzının dışında bir şarkıydı o.
Evet. İlk kez bir şarkımı beğendim ve o şarkım tutmadı. Lütfen benim artık hiçbir şarkımı <laughs> beğenmeyin.
Ay bu son şarkıyı da beğendim.
Eyvahlar olsun. Değil mi? Babam da aynı şeyi söyledi. Benim dedi beğendiğim hiçbir şey olmuyor kızım dedi.
Aa.
Ben artık beğenmeyeceğim dedi.
Hayır ama şöyle hani ters köşe yaptın diye belki dedim değişik bir şey olabilir. Demek ki insanlar.
Ya onu bu arada çok severek yaptık ve onun klibini de Kuştepe'de çektik.
Evet.
O kadar eğlendik ki anlatamam. En sonunda bir roman düğününe girdik. Orada bir görüntüler aldık, bir şeyler yaptık. Onun klibini izledin mi?
Evet evet, çok eğlenceli.
İşte onun benim için farklı bir yeri var. O benim en sevdiğim klip. Ama o 1 milyona yakın izlenme aldı. Ama şöyle düşün ya, ben şarkıları çıkarıp çıkarıp hani gerçekten büyük rakamlar, büyük reklamlar vesaire hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir PR yapmıyorum bu arada.
Fake make işler yapıyor musun?
Hayır canım. Bu arada yapsam onu söyler miyim burada?
Söylersin belki yapıyorum dersin.
Geç söylerim ya.
Ya yapmayı becersen ben yaparım.
Vallahi becersem ben de yaparım. Nasıl yapılır?
Nasıl yapıyorlar acaba ya?
Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Ben şarkıya çıkarıp çıkarıp kaderine bırakıyorum öyle.
Evet.
Sevilen seviliyor.
Ayrıca 1 milyon da iyi bir rakam bence dijitalde.
Bence kötü kötü de dijital değil. YouTube'da klibi 1 milyon izlendi ama evet dijitalde de vardır ya yine dinlenmesi.
Ha, sırf YouTube'da. Ha, 2 milyonu var bu şey şarkının yani.
Var ya çok şey yaptığımız masrafı çıkardım bilmiyorum. <laughs> Yönetmene sormak lazım.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. O kadar enerjiksin ki şuradaki kameraman arkadaşımızın uykusu geldi. Uyuyorsun ya Mert.
Sen çalışanlara gün verip huzur vermediğin için <laughs> uykusu gelmiştir çocuğun.
Ay, dün gece mesaiye kalmıştı. Uykusuz devam ediyor çalışmaya. Ondan olabilir. Ama ne yapalım yani böyle işler yetişmiyor yoksa.
Yapacak hiçbir şey yok.
O zaman devam ediyoruz. O şarkıyı dinleyelim. Bakın sevgili dinleyiciler. Aslında Nahide Babaşlı'nın yaptığı en güzel şarkılardan birisi. Ama Nahide böyle 20-30 milyonlar beklediği için 1 milyon hanımefendiyi kesmiyor. 1 milyonu göremeyen milyonlarca insan var. Nahide Hanım, buradan sana sesleniyorum. Ha, sen buradasın.
Niye bağırıyorsun?
Buradan size sesleniyorum Nahide Hanım. Bu milyonu rüyasında göremeyen insanlar var.
Geçmiş olsun.
Biz seninle bir şarkı yapsak,
Evet, hiçbir şey olmaz.
o hiçbir şey olmaz diye bir şarkı yapsak. Bak şöyle olsa, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Böyle bir şarkı yapsak, yemin ediyorum en az 5 milyonu var.
Hemen Ajdar'dan öyle söz müzik <laughs> alalım bir tane.
O dünya starımız çok pahalı.
O euro ile veriyor bir de.
1 milyon euroya konsere çıkıyor. 2 milyon euroya şarkı veriyor. Bizim buna gücümüz yetmez.
Ama söylediğin şarkı tarzı da aynı onun tarzı böyle.
O
Anca o yazabilir öyle bir şarkı.
Ama bak mesela bazı yabancı şarkılarda, elektronik müzik şarkılarda buna benzer sözler var yani. Durmadan aynı şeyler tekrar ediyor.
Mesela
Hatırlayacağım, söyleyeceğim sana. Peki programımızın sonuna geldik.
niye?
Yani yetmez mi?
Abi bana yetmez.
Doymadık. Bir program daha yaparız.
Benim zaten kaçıncı gelişim ya?
Ama bir şey söyleyeceğim. Hep gelmen lazım.
Evet.
Yani bu periyodik olarak her ay gelmen lazım senin.
Her ay mı?
Tabii nasıl şarkı yapıyorsan yaptığın her şarkıda gelmen lazım.
Doğru.
Bir ikincisi bir de şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Samimi bir insansın. Rol yapmıyorsun. Olduğun gibisin.
Teşekkür ederim.
Dışarıda da öylesin. Senin hani kısıtlı seviyedeki arkadaşlığımızdan yola çıkarak çok iyi dedim.
Hı hı.
Yani kısıtlı arkadaşlık seviyesinde çok iyisin. Devamı ne olur? Çok korkuyorum. O yüzden devamına geçmiyorum. Mesela her hafta 2-3 defa görüşelim kısmına hiç geçmiyorum.
Bence çok iyi yapıyorsun. <laughs>
Böyle kalalım diyorsun.
Akıl ve ruh sağlığın için en doğru karar vermişsin.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Davetin için ben teşekkür ederim. Dinleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum. Çok samimi bir sohbetti. Umarım ailem, akrabalarım, arkadaşlarım izlemez. İnşallah <laughs> güzel geçmiştir. Dinleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Davetin için teşekkür ederim. Bir dahaki ayda görüşmek üzere.
Evet. Ben de tekrar teşekkür ediyorum. Number One Star'da programın sonuna geldik. Nahide'ye çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.